Yıllardır bedava yapılıyordu, o uygulama artık emekliler için yasaklandı. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren değişiklik yapıldı. Emeklilerin yıllarca bedavaya yaptığı uygulama artık yasaklandı. Türkiye'de 16 milyonu aşkın emeklinin önemli bölümü yaşlı insanlardan oluşmakta. Bu nedenle bazı emeklilere yönelik uygulamalar, çalışanların refakati eşliğinde yapılıyordu. Ancak yaşanan değişiklik sonrası milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren bir durum meydana geldi. 28 Şubat 2023 tarihinde meclisten geçen EYT düzenlemesiyle birlikte Türkiye'deki emekli sayısı 16 milyonun üzerine çıktı. Yakın gelecekte Bağkur tarafında yapılacak düzenlemelerle birlikte emekli sayısı 17,5 milyona ulaşacak. Bu vatandaşların önemli bir bölümü ise yaşlı nüfus arasında bulunmakta. Teknolojinin içine doğmayan yaşlı nüfus, bir genç için oldukça basit olan uygulamaları kullanamayabiliyor. Türkiye'de milyonlarca emekli, ATM kullanımında yaşadığı teknik eksiklikler nedeniyle maaşlarını bankaların veznesinden almayı tercih ediyor. Geçtiğimiz yıl, veznelerden işlem yapabilme ve para çekme limiti 10 bin liranın üzerine yükseltilmiş, yılbaşında en düşük emekli maaşının da 10 bin lira olmasıyla beraber emekli vatandaşlar için yeniden banka veznelerinden para çekme dönemi başlamıştı. Ancak yaşanan enflasyon sonrası, veznelerden yalnızca büyük miktarda işlemlerin yapılmasını isteyen ve bu hamle ile yoğunluğun önüne geçmeyi amaçlayan bankalar, gişelerden para çekme limitini 20.000 TL'ye yükseltti. Bu değişiklik, ATM kullanmayı bilmeyen ve yalnız yaşayan milyonlarca emekli için önemli bir sorun haline dönüşmekte. Emekliler, kartlarını kullanarak para çekme konusunda başkalarından yardım isterken, söz konusu durum ATM'lerde büyük kuyruklara neden olmakta. Milyonlarca emekli, özellikle başta özel bankalar olmak üzere finans kuruluşlarına bu konudaki rahatsızlıklarını iletirken, gişe işlemlerinde para çekme sınırından emeklilerin muaf tutulmasını talep ediyor.